Selam arkadaşlar, ben arkadaşlar bugün sizinle birlikte arkadaşlar size Roblox'ta nasıl otomatik kas, yani siz uğraşmadan basmadan nasıl kas yapabilirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar bu arada 61 abone için hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar sözümü tutuyorum, yani 1000 abone kadar açmayacağım ama siz beni 1000 abone yaparsınız arkadaşlar. Yani bunu böyle size otomatik tıklayıcıyı gösteriyorum. Bir like'ı çok görmeyin bana arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ama ben bunu sileceğim. Çünkü size en baştan anlatmak istiyorum. Şimdi ilk önce arkadaşlar Play Store'a geliyoruz. Sonra buraya otomatik tıklayıcı yazıyoruz. Tabi bunlara kanmayın, üsttekilere ya da bunlara. Şu adı neydi? Şu fotoğraf olsa bak buna tıklayacaksınız. Sonra arkadaşlar buna yükle diye tıklıyorsunuz. Yüklüyoruz. Yüklüyoruz. Yüklenmesi zaten çok hızlı. Tablet hızlı yani. O yani şeyinden değil. Tövbe tövbe şey diyorum. Arkadaşlar bakın. Sonra açalım. Siz diyeceksiniz ki sen bunu bir önceki videoda göstermiştin ama şeyi göstermemiştin, kurmasını. Aynen arkadaşlar, ben bunun kurmasını göstermedim. Lakin o videoyu atmadım arkadaşlar. Lakin ben o videoyu atmadım. Çünkü arkadaşlar içinde birazcık küfür vardı. O yüzden atmadım yani. Sonra arkadaşlar bakın buradan istediğiniz oyunu işaretleyebilirsiniz. Yani sadece üstüne tıklayıp şu çoğu hedefi modu aç yapılım <laughs> işte bunu aktif ediyorsunuz. Bunu aktif ettiğinizde zaten istediğiniz oyunu şey yapabiliyorsunuz, işaretliyorsunuz. Ama istemiyorsanız da hiçbir şey yapma seçeneğine tıklayabilirsiniz. Ama ben Roblox'a yapmak istiyorum. Tabi bunu Minecraft'ta da kullanabilirsiniz. Kaydet diyoruz. Sonra işaretlendi. Sonra hiçbir şey yapmadan çıkın. Sonra arkadaşlar Roblox'a girelim. Bakın otomatik tıklayıcının şeyi geldi. Gördüğünüz gibi sağ ortada. Tam ortada değil ama neyse. İşte Mus Legendary'e giriyoruz ama bir dakika ben bunun bir sesini kısayım.
Evet arkadaşlar, sesini kıstım. Bu arada çok büyüğüz. Ben bu oyunun kralı oldum. Tabi daha da Roblox'ta video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu arada diyeceksiniz arkadaşlar benim petlerim böyle yani. Şunu satalım. Benim petlerim böyle. <laughs> Arkadaşlar tabi Nono Live canlı yayın sırasında şey yapabiliriz. Size birkaç pet dağıtabilirim. Yapmanız tek şey abone olup like atmak. Bu kadar. Arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. 1000 abone olalım hızlıca. Zaten 100 aboneye 39 abone kaldı. Like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Let's go. Şimdi arkadaşlar bu ne işe yarıyor diyeceksiniz otomatik tıklayıcı. Arkadaşlar istediğiniz sporu aktif edin bakın. İstediğiniz sporu aktif edin. Yani bu, bu ya da bu ya da bu. Diğerlerini aktif etmeyin çünkü onlar spor için değil. Siz ama bakın şu artı butonuna tıklıyorsunuz. Ama bir kere tıklayın. Sonra şu yana koyuyorsunuz. Çünkü buraya saniyeler içinde arenanın yes no'su çıkıyor. O yüzden buraya koyun arkadaşlar. Bir tane uygun olacaktır. Sonra buna basın. Gördüğünüz gibi otomatik kendisi şey yapıyor. Otomatik kendisi kas geliştiriyor. Görüyorsunuz gördüğünüz gibi. Tabi arkadaşlar sonra sağa sola çeviremiyorsunuz ekranı. Bunu da düzeltmenin bir yolu var. İsterseniz göstereyim. Arkadaşlar elmasınız varsa şuna bir kere tıklayabiliyor, bir kere tıklayın. Sonra bunu umursamayın tabi. Bakın ya sağa sola dönebiliyorsunuz. Demin dönemiyorduk. Pet book'unu arkadaşlar, pet book'u istiyorsanız konuşuyordum. <laughs> Roblox'ta kas, yani Roblox'ta pet book'unu istiyorsanız arkadaşlar bu videoya tam tamına 3 like atarsınız herhalde. Atarsınız ya, bizim ailemiz büyük. <laughs> Ama büyüğüne kadar laf. Neyse neyse. Vallahi bizim kanal telife girecek. Çünkü çok telifli şeyler diyorum. Neyse inşallah girmez.
Arkadaşlar, like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar istediğiniz, bakın istediğiniz sporu yapın böyle. İstediğiniz, sadece şu artı butonuna basıp sağ üstte koyun. Sonra buna basın. Tabi siz de arkadaşlar, siz bu artı butonuna basıp buraya koydunuz ya. Sonra bu enter'a bastınız ya. Ama sizde reklam çıkacaktır arkadaşlar. Reklamı geçin, Roblox'a tekrardan dönün. O reklam kalkmış olacak arkadaşlar. Böyle otomatik kas geliştirebilirsiniz. Yani size pet bug'unu da göstereceğim. Pet bug'unu gösterdikten sonra petinizin gücü çok fazla olacak ya. İşte o zaman da bu otomatik tıklayıcıyı yani bir yere saklanın arkadaşlar. Tabi size izin vermeyeceklerdir kas geliştirmeniz için. 15 rebirth'siniz, buraya girin ama işte 15 rebirth olmayan arkadaşlarımız var. O yüzden iki buçuk yani <laughs> 2000, 2500 güçlü olan arkadaşlarımız buraya girebiliyor. Buraya girsinler arkadaşlar. Kimse görmez. Ama 15 rebirth'siniz tabii arkadaşlar. 15 rebirth'siniz gelin bu abicim bir şey anlatıyorum ama. Şu sandığın arkası var ya arkadaşlar. Sandığın arkasına gizlenebilirsiniz. Gerçekten çok gizli bir yer. Ben burada hep yaptım kaslarımı. Ve 40 rebirth'üm şu anda. Boru değil yani. Tabii giremiyorum ben içine. Çünkü sağ sola yapamıyorum. Neyse siz girersiniz. Yani sandığın arkasına girersiniz. Pardon. Oğlum yemin ediyorum telif yiyeceğiz ha. Gerçekten. Neyse fazla telif yemeden ben videoyu kapatayım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 61 abone için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.